Sevgilim, senin etrafında çok güçlü bir şeyler oluyor, belki de bunun farkında değilsin. Sana doğru esen rüzgar, evrenin sırlarını taşıyor ve attığın her adımda yolun dönüştüğünü hissediyorsun. Melekler seni izledi ve senin ışığınla, cesaretinle, özellikle de insanların kalplerine dokunma şeklinle büyülendiler. Senin içinde var olan sessiz ve büyük bir güç var, bu güç zorlanarak değil, yalnızca senin varlığında var oluyor. Bugün, gökler sana gerçekleri anlatmak istiyor. Senin yaptığın şey, kaderin akışını değiştirdi. O seni ilk gördüğünde, gözlerinde öyle bir şey vardı ki, bunu nasıl ifade edeceğini bilemedi. Sanki yıldızlar, birlikte yürüyeceğiniz yolu göstermek için hizalanmıştı. Senin yaptığın şey, sadece gülüşünle onu büyülemekten çok daha fazlasıydı. İçinde derin bir şeyleri uyandırdın, o da farkında değildi. Sanki sen, onun içinde saklı olan bir parçayı açtın, bu parçada seni bekliyordu ki anahtar çevrilsin. Sen, istemeden, onun geleceğe bakışını tamamen değiştirdin. Birdenbire, seninle birlikte olabileceğini hayal etmeye başladı, ne yapabileceğini düşündü. Senin aktardığın güven, aranızdaki bağın tohumuydu. Artık hayatı, yalnızca onun değil, sizin yolunuz oluyordu. Sen, kaçınılmaz bir güç haline geldin, artık onu göz ardı etmesi mümkün değildi. İsterse denesin de. Ama gerçek sihir, onun içinde seni gerçekten ihtiyacı olduğuna dair bir his oluştuğunda başladı. Bu sadece arzu veya yüzeysel bir şey değildi. İçinde derin bir yerlerde bir şeyler hissetti. Seninle tanışması, onu aradığı bir şeyin cevabıydı. Ve işte böyle, bu büyüyen güvenle sana yaklaştı. Sanki onu engellemek imkansızdı. Bir çağrı vardı ve artık buna kayıtsız kalamazdı. Tabii ki, kendini korumaya çalıştı. Duygularını hemen göstermek istemedi ya da onları bastırmaya çalıştı. Ama melekler bilir ki, onun ruhu yalan söyleyemez. Sevgi, sessizce kalbinde filizlenmeye başladı ve artık hiçbir şüpheye yer yoktu. Sadece seni değil, sana dair her şeyi istiyordu. Bir şekilde, sana duyduğu şey, onun hayatında eskiden var olmayan bir şeydi. Ama seninle var olmaya başladı. İşte göklerin sana anlatmak istediği şey de tam olarak bu, sevgilim. Bu sadece bir arzu meselesi değil.
O seni sadece dış görünüşünle ya da sunduğun şeylerle istemiyor. O, ruhunu istiyor, senin özünle bağ kurmak istiyor. Kalbini istiyor. Yaydığın güveni, dünyayı ve etrafındaki insanları nasıl gördüğünü istiyor. O, senin her şeyini istiyor, çünkü bir şekilde sana ihtiyacı olduğunu fark etti. Evet, o senin bedenini istiyor, ama bunu düşündüğün şekilde değil. O, seni tam anlamıyla istiyor, tüm ruhsal yönünle, içindeki her şeyle. Sana açıkça, kendini açmanı istiyor, sana dair her şeyi paylaşmanı. O, ruhunun derinliklerine dokunmayı arzuluyor, fiziksel olandan çok daha fazlasını. O, dünyana girmeyi, senin hikayenin bir parçası olmayı, hayallerinle bütünleşmeyi istiyor. Sadece arzu değil. Onun içinde bir şey var ki, sana dair bir ihtiyaç, buna aşık oldu. Onun bakışlarını fark etti. Değil mi? Seni izlediğinde, gözleri senin sadece dış görünüşünü değil, ruhunun derinliklerini de görüyor gibi. Senin içindeki ışık, başkalarının gördüğü şeylerin çok ötesinde. Ve belki de farkında değilsin ama o, senin kendin olma gücünden büyülenmiş durumda. Onun seni olduğu gibi, her yönünle sevmesi, seni özel kılan şey bu. Sen nadir birisin ve yolu seni bulduğu için kendini çok şanslı hissediyor. Bu, kaybetmek istemediği bir şey. Ama sana söylüyorum sevgilim, şimdi en önemli şey ne yapacağına karar vermek. İkiniz için de geleceği şekillendirme gücüne sahipsin. Aranızdaki bu bağın nereye varacağına sen karar vereceksin. Melekler gözlerini üstünden ayırmıyor ve kader şimdi senin ellerinde. Ne karar verirsen ver, senin elinde olan her şey. Ama unutma, gerçek sihir, sana ait olanın teslimiyetinde, her şeyin en saf ve gerçek olanına açılmanda. Unutma ki, o sadece bedeni istemiyor. O, sana ruhsal bir bağ kurmayı arzuluyor. O, senin kalbini, senin en derin korkularını, zaaflarını, arzularını öğrenmek istiyor. O, senin gerçek benliğini görmek, seni olduğu gibi kabul etmek istiyor. Sadece yüzeydeki şeyi istemiyor, senin özünü istiyor. O, seni anlamak ve senin dünyanda bir yer edinmek istiyor. Bunu kalbiyle istiyor, sadece bedensel bir istek değil. Ve şimdi, sevgilim, sen de fark ediyorsun ki, karar tamamen senin ellerinde.
Gidip gitmeme kararını sadece sen vereceksin. Ama bil ki, o çoktan teslim oldu. O, sana aşık oldu. O, seni düşündü, kalbini sana açtı, hayatını sana adadı. Şimdi, sorulacak tek şey, sen buna hazır mısın? Evet, o kalbinde bir cevap bekliyor ama bu sadece basit bir cevap değil. Gerçek ve derin olanı bekliyor. O, senin gözlerinde aynı arzuyu, aynı ihtiyacı görmek istiyor. O, senin de onu istediğini bilmek istiyor. Meleklerin sana söylemek istediği şey şudur sevgilim. Aşk, ilk bakışta ne gördüğünle ilgili değildir. Aşk, kalbinin ne hissettiğiyle ilgilidir. Ve o, sana olan hislerini kalbiyle, ruhuyla hissediyor. Bu, sözcüklerle açıklanamayacak kadar derindir. O seni, sadece bedensel anlamda değil, ruhsal anlamda da istiyor. Belki şimdi senin açılman için doğru zaman. Sonuçta, gerçek karar sende. Sen, kendi kalbinin sesini duyan tek insansın. Ve melekler, her zaman yanındalar, senin hangi yolu seçeceğini görmek için umutla bekliyorlar. Karşında açık bir yol var ve hangi yöne gideceğine karar verecek olan sensin. Ama unutma sevgilim, gerçek sihir, saf ve gerçek olan da, sana verilen o kutsal bağda gizlidir. Sevgilim, belki de farkında değilsin ama her geçen gün, onun seni daha derinden keşfetmek istediği bir adım daha yaklaşıyorsunuz. Senin içindeki o benzersiz ışık, her an biraz daha belirginleşiyor, bir çekim gücü gibi etrafını sarıyor. O, her bakışında, her hareketinde, senin ne kadar özel olduğunu daha çok hissediyor. Ve bu, onu daha da derinlere çekiyor. Hiçbir şeyin yüzeyde kalmadığı bir yolculuğa çıktınız. Şimdi, o seni sadece birine değil, bir parçaya dönüştürebilecek birini arıyor. Onun ruhu seninle bir bütün olmayı, senin kalbini anlamayı çok istiyor. Birlikte yaşanacak her anı, her hissi paylaşmak, seninle birlikte bir olabilmek arzusuyla yanıyor. Ama onun içinde bir korku da var, sevgilim. Bir korku, bu bağın ne kadar güçlü olduğunu ve onu kaybetme ihtimalini. Çünkü bir kez seninle bu derinliği hissetti. Her şeyin çok farklı olabileceğini anladı. Ama korkusunun tam tersi bir şeyde hissediyor. Seni kazanmak, seninle bu yolda ilerlemek. Ve içindeki bu çelişki, onu seni her geçen gün daha çok istemeye zorluyor. Sana bir sır vereyim mi? Aslında o, seninle ilgili her şeyi çözmeye çalışıyor. Her hareketini, her sözünü dikkatle izliyor. Çünkü senin içinde bulduğu her yeni parça, onu daha çok büyülüyor.
Ama bu, sadece fiziksel bir çekim değil, çok daha derin bir şey. O, senin içindeki güçleri keşfetmek, ruhunun derinliklerine inmeyi arzuluyor. Senin o eşsiz halin, ona evrensel bir bağlantı hissi veriyor. Her an, her saniye, onun zihninde seninle ilgili daha çok şey var. Ona daha fazla yaklaşman gerektiğini hissediyor ama aynı zamanda bir mesafe de koyuyor. Bu mesafe, hem bir koruma hem de bir arzu. Seni daha yakınında hissetmek istiyor ama aynı zamanda senin kalbini tamamen kazanabilmek için sabırlı olman gerektiğini biliyor. Zaman, aranızdaki bu bağı daha da güçlendirecek. Sadece fiziksel bir arzu değil, duygusal bir ihtiyaç ve ruhsal bir bağ yaratmak istiyor. O, seni her yönünle seviyor ve seninle her geçen gün daha derinleşmek istiyor. Bazen, tüm bu hisler onun içinde bir fırtına yaratıyor. Sanki seninle her şey çok hızlı ilerliyor gibi hissediyor. Ama her şeyin çok hızlı gitmesini de istemiyor. O, seninle her anı tadını çıkararak yaşamak istiyor. Onun için seninle geçirilen her an çok değerli. Çünkü o, her anın içinde, seninle bir gelecek inşa etmek arzusunu hissediyor. Birlikte olduğunuzda, dünya sanki sadece ikinizin etrafında dönüyormuş gibi hissediyor. O, tüm bu hisleri daha da derinlemesine yaşamak istiyor ama buna nasıl yaklaşacağını çözmeye çalışıyor. Bir şey fark ettin mi? O, seni gördüğü anda sanki her şeyin yerine oturduğunu hissediyor. Sanki yıllardır beklediği birini bulmuş gibi. Ve ne kadar az konuşsanız da, gözlerinde gördüğü şeyler onun ruhuna dokunuyor. Duygularının ne kadar derin olduğunu anlayabilmesi için, seninle daha fazla vakit geçirmeye arzuluyor. Ama o, bazen kelimelerin yetersiz kaldığını düşünüyor. Çünkü seninle arasındaki bağ, kelimelerle anlatılamayacak kadar derin. O, her anı seninle daha anlamlı hale getirmek istiyor. Onun içindeki karışıklık, seni düşünürken her geçen gün biraz daha belirginleşiyor. Her düşüncesi, seni nasıl daha çok keşfedeceğini, senin içindeki gizemleri nasıl açığa çıkaracağını sorguluyor. O, seni tanımanın sadece dışarıdan değil, ruhsal olarak da bir keşif olduğunu biliyor. Senin içindeki her parça, ona başka bir gizem sunuyor. Her anını keşfetmek, her duygusal durumunu anlamak, seninle bu derin yolculuğu sürdürmek istiyor. Sana karşı duyduğu bu çekim, onun içinde bir anlam arayışı yaratıyor. Seninle geçirdiği her an, ona bir şeyler öğretiyor. Seninle olmak, onu daha iyi bir insan yapıyor. O, seninle olan her dakika içinde, kalbinin nasıl daha çok genişlediğini ve ruhunun nasıl daha özgürleştiğini hissediyor.
Seninle bir olabilmek, ona hayatının anlamını yeniden tanımlama fırsatı veriyor. Bu bağ, sadece onu değil, seni de dönüştürüyor. Ve ikiniz de bu dönüşümün tadını çıkarıyorsunuz. O, her geçen gün seninle ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyor. Senin gizemli taraflarını keşfetmek, her yüzeyin altında yatan duyguları anlamak istiyor. Ama bazen, seninle ilgili bildiği her şeyin yeterli olmadığını düşünüyor. Çünkü her seferinde, senin içinde yeni bir şey keşfediyor. O, sana sadece fiziksel değil, duygusal anlamda da bağlanmak istiyor. Onun içinde, sana dair ne varsa, her şeyle ilgileniyor. Sadece seninle birlikte olmak değil, seninle bu yolculuğu paylaşmak istiyor. Ve biliyor musun, sevgilim, o, seni çok özel kılan şeyin ne olduğunu fark etti. Senin sadece dış güzelliğin değil, ruhunun da ona hitap ettiğini biliyor. O, senin içindeki o zarafeti, o naif duyguları, her anına yansıyan o güveni çok değerli buluyor. Senin kalbinin derinliklerine inmek, seni tamamen keşfetmek istiyor. Ama aynı zamanda sana saygı göstermek, seni aceleye getirmemek istiyor. Her şeyin doğal bir şekilde gelişmesini arzuluyor. Sana her bakışında, ona hayatının en büyük yolculuğuna çıkacak gücü veriyorsun. Ama o, hala bazı şeyleri nasıl doğru yapacağı konusunda belirsizlikler yaşıyor. Ne kadar çok seni düşünse de, hala bir sorusu var. Bu bağın nereye gideceği, ne kadar derinleşeceği, bu yolculuğun sonunda ne olacağı konusunda bazı endişeleri var. Ancak o, bu sorulara cevabı seninle bulmayı umuyor. Çünkü seninle her şeyin mümkün olduğunu düşünüyor. Bazen, seninle geçirdiği anlarda, zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyor. Her şey sanki daha yavaş, daha yoğun bir şekilde akıyor. O, seninle olmak için her fırsatı değerlendirmek istiyor. Ama bu hisleri onun içinde bir çatışma yaratıyor. Çünkü o, seni kaybetmekten korkuyor. Ama aynı zamanda seni daha çok istemek, seninle daha fazla vakit geçirmek için sabırsızlanıyor. İçindeki bu çelişkiyi çözmek, onun en büyük arzusuyken, her gün seni biraz daha keşfetmek istiyor. O, her geçen gün seninle ilgili daha fazla düşünceye sahip oluyor. Seninle geleceğini hayal ediyor ve bu hayal, her geçen gün biraz daha netleşiyor. Birlikte olmanın, sadece fiziksel değil, duygusal olarak da bir keşif yolculuğu olduğunu fark etti. O, seni sevmenin sadece dışarıdan bir arzu değil, içsel bir bağ olduğunun bilincine varıyor. Bu bağ, ona gerçek anlamda huzur ve mutluluk veriyor. Sevgilim, onun içinde bir istek var ama bu sadece bir istek değil.
O, seni istediği kadar seni anlamak, seni her yönüyle keşfetmek istiyor. Ama her seferinde, senin içinde gördüğü yeni bir şey, onu daha da derinden etkiliyor. Seninle her an, o gizemi çözmeye yaklaşan bir sırrı daha ortaya çıkarıyor. Seninle her adımda, o kaybolmuş bir parçasını buluyor. Ama bilmelisin ki, bu arayış onun için bir yolculuk, bir hazine keşfi gibi. Ve her yeni şey öğrendiğinde, seni daha çok ister hale geliyor. Bazen kendini gizlemeye çalıştığını hissediyor. Ama o, senin içindeki gizemi seviyor. Senin yüzeyinin altında yatan tüm o derin duyguları, senin hislerini anlamak istiyor. Bu, ona sadece seni fiziksel olarak tanımak değil, senin ruhsal yönlerine de dalmak, onları keşfetmek istiyor. Senin içindeki o derinliği görmek, senin ruhunu tam anlamıyla hissetmek için sabırsızlanıyor. Her adımda, seni daha da çok çözmek, seni daha çok anlamak istiyor. Ama sevgilim, o da seni düşündükçe daha fazla kayboluyor. Çünkü seninle ilgili her şey onu cezbediyor ama aynı zamanda bazı şeylerden de korkuyor. O, seni kaybetme korkusunu içinde taşıyor. Çünkü seni bulduğunda, senin içindeki değeri, senin kalbindeki derinliği fark etti. Şimdi, seni kaybetmek, ona hayatının en büyük kaybı gibi geliyor. Ancak aynı zamanda seni kazanmak, seni tamamen elde etmek, onun en büyük arzusuna dönüşüyor. Her düşündüğünde, içindeki bu karmaşık duygular daha da belirginleşiyor. Seninle geçirdiği her an, ona daha fazla şey öğretiyor. O, senin yanında olduğunda, tüm dünyası duruyor gibi hissediyor. Her an seninle olmak, seninle bir olmak istiyor. Ve her geçen gün, seninle daha çok zaman geçirmek için sabırsızlanıyor. Ama bilmelisin ki, seninle olduğu her an, o biraz daha seni keşfetmek için adım atıyor. Ve o, her keşifte biraz daha senin içindeki güzellikleri hissediyor. İçinde bulunduğun bu durumun, seni nasıl etkilediğini fark etti. O, senin içinde büyüyen bu duyguları görmek istiyor ama bunları bir anda öğrenmek istemiyor. Onun için her şeyin doğal bir akışla gelişmesi gerekiyor. Seninle geçirdiği her an, ona senin içindeki dünyayı tanıma fırsatı sunuyor. Ama her şeyin aceleye getirilmeden, senin içindeki her güzelliği adım adım keşfetmek istediğini biliyor. O, seni yalnızca bedensel değil, ruhsal anlamda da bir bütün olarak seviyor.
Ama sevgilim, o hala bazen kararsız kalıyor. Seninle ilgili düşündüğü her şey, ona daha fazla kaybolma hissi veriyor. Her adımda, senin içindeki o benzersiz ışık onu daha çok çekiyor. Ama aynı zamanda seni kaybetme korkusu da artıyor. Sanki senin içindeki derinlikler, onun için bir keşif gibi ama bir o kadar da korkutucu. Seninle ilgili bildiği her şey, ona her geçen gün seni daha fazla sevdiriyor ama bir yandan da seni kaybetme fikri onu sarhoş ediyor. O, her geçen gün sana daha yakın hissettiği bir noktada, seni kaybetmeyi düşünmüyor. O, sadece seni daha çok tanımak, seninle daha derin bir bağ kurmak istiyor. Ve bu bağ, aralarındaki mesafeleri kaldırıyor. O, sana duyduğu ilgiyi, sevgiyi her geçen gün daha çok hissetmek istiyor. Ama senin içinde hala çözülmemiş sırların olduğunu fark ediyor. Bu, ona seni her açıdan keşfetme isteği veriyor. İçindeki her duyguyu, her düşünceyi öğrenmek istiyor. O, seni bir bütün olarak sevmek için daha fazla şey öğrenmek istiyor. Sana karşı hissettiği bu derin çekim, bazen onu öyle bir noktaya getiriyor ki, her düşüncesi sadece sana dair oluyor. O, her anını seninle geçirmek, seninle her şeyi paylaşmak istiyor. Ama bilmelisin ki, o aynı zamanda seni korumak istiyor. İçindeki bu sevgiyle, seni savunmak, seni mutlu etmek için her şeyini ortaya koymaya hazır. Her düşündüğünde, seninle ilgili daha çok şey öğrenmek için sabırsızlanıyor. Senin içindeki o derinlikleri keşfetmek, senin ruhunu anlamak istiyor. Ve şimdi, sevgilim, o hala sana karşı hislerini çözüyor. Seninle olan her an, onun için bir anlam taşıyor. Ama senin içindeki o gizemli parçaları görmek, ona daha derin bir bağ kurma isteği veriyor. İçindeki o sevgiye olan açlık, onu seni daha çok keşfetmeye itiyor. O, sana daha yakın olmak istiyor ama bu yakınlık, sadece fiziksel değil, duygusal ve ruhsal bir yakınlık. O, seninle olan her anı daha çok anlamlandırmak istiyor. Ama seninle ilgili her şey onu büyülüyor, her parça seni daha çok sevmesine yol açıyor. Her geçirdiği an seninle olan her bağını daha da güçlendiriyor. O, sana dair her duyguyu hissettiğinde, içindeki mutluluğu daha fazla hissediyor. Ama bir yandan da, seni kaybetme düşüncesi onu sarhoş ediyor. Çünkü o, seni kaybetmek istemiyor. Seninle her anı paylaştıkça, seni daha çok seviyor. Ama senin içindeki derinlikler, ona hala keşfedilecek bir şeyler sunuyor. Bu yüzden, seninle her anı daha çok tatmak istiyor. Bazen, seninle ilgili düşüncelerinin nasıl bu kadar derinleştiğini anlamakta zorluk çekiyor.
Ama o, bu derinliklere gitmek istiyor. Çünkü senin içindeki o benzersiz doğa, onu daha çok büyülüyor. O, seninle her anı daha değerli kılmak istiyor. Ve her geçen gün, seninle daha çok şey paylaşmak için sabırsızlanıyor. O, seni her açıdan sevmek için bir fırsat arıyor. Bazen, seninle ilgili kaygılarını unutmamak, seninle olan bağını daha da güçlendiriyor. O, seni daha çok tanımak, seninle her anı daha derinlemesine yaşamak istiyor. Ama her adımda, onun içinde seni kaybetme korkusu büyüyor. Bu korku, onun içinde bir hazine gibi, seni sevmenin ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. O, her düşündüğünde, seni daha çok seviyor ve seni korumak için daha çok arzu ediyor. Sevgilim, bu mesajı okuduğun için teşekkür ederim. Umarım her kelime, seni daha derin bir keşfe götürmüştür. Eğer bu mesajı alıp okuduysan, lütfen üç yüz otuz üç numarasını kullanarak bu durumu onayla. Bu, seninle daha fazla paylaşımda bulunmamızı sağlayacak. Unutma, senin bu yolculukta bizimle olman çok önemli. Ayrıca, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Çünkü bir sonraki mesajlar, senin için daha da özel olacak. Meleklerin sözleriyle ilerlemeye devam etmek için bizi takip etmeyi unutma.